Merhaba arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi Endemik yayınlarından güzel bir çember sorusu arkadaşlar. Bunu çözeceğim. Şimdi bakalım hemen sorumuza. Diyor ki yukarıdaki şekilde ilgili şu bilgiler verilmiştir. A, B, C, D ve E, F, C'de bir dikdörtgen, O1, O2, O3 merkezi çemberler, E, F, C dikdörtgen ve birbirlerine teğettir diyor. Bu çemberlerin eş çemberler olduğu da zaten belli oluyor arkadaşlar. Şunun uzunlukları zaten nedir? Şöyle eşittir. T, teğet değme noktalarından biri tamamen. Tam burası teğet değme noktalarından birisi merkezden direkt doğrusal bir şekilde çizilebilir. ABFE dikdörtgeni 12 adet birim kareden oluşmuş. Şurayı görüyorsunuz. Her biri o zaman bir birim. Şuraların uzunlukları bir birim, bir birim. Evet arkadaşlar. AT doğrusunun O1 merkezi çembere teğet değme noktası H olduğuna göre şurasını kastediyor. Teğet değme noktası merkezden teğet değme noktasına çizilen uzunluk dik uzunluktur. Şurası da diktir aynı zamanda. HAN üçgenin alanını soruyor. Şuradaki üçgenin alanını soruyor bize. Şimdi birazcık büyütelim sorumuzu. Arkadaşlar şimdi bakalım. Diyor ki bu üçgene baktığımızda şöyle bir şurası teğet değme noktası değil mi? Şu merkezde oraya direkt doğrusal bir şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Burayı görebiliriz. Tamam. Bunu da yapabiliriz. Başka şu şekilde de yapabiliriz gerçi. Oraya gerek de yok. Şuradan benzerlik de yapacaktım ama şunu da yapabilirim. Şuradan gördüm arkadaşlar. Şuraya baktığınızda direkt hepsi merkezlerden ne yapıyor? Geçiyor. 6 birim olduğuna göre zaten 3 tane çember var. Her birinin yarıçapı 1 birim oluyor. Her birinin yarıçapı 1 birim olmuş oluyor. Arkadaşlar şurası da merkezden teğetin değdiği nokta olduğu için burası 90 derece olur. Dikkat ederseniz merkezden teğetin değdiği nokta burası da 1 olur arkadaşlar. Yarıçap olur. 1, 1. Şimdi 90 derece burada var. 90 derece burada var. Şu uzunluğa baktığımız zaman şurası 1 birim. Şurası 1 birim. Şurası da 1 birim. 3 birim oldu. Hocam burası nasıl 1 derseniz dikkat ederseniz yarıçap olduğunu fark edebiliyorsunuz. Şöyle çizdiğiniz zaman şurası 1 birim olduğu için burası da 1 birimdir. Arkadaşlar burası 3 birim. O zaman burası da 3 birim olmuş olur. Burada ne var? Bir deltoid oluşuyor dikkat ederseniz. 3, 1, 1 ve 3. Şimdi 3 burası 5 birimde burası 90 dik üçgen. 3, 4, 5 üçgene geliyor. 3 burası 4 burası 5 burası oluyor. HAN üçgenin çevresini istiyordu bize. Bizden 3 artı 4 artı 5'ten 12 olmuş oluyor arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Hadi bakalım videoların altına yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başarılar.